Efendim bilim dili İngilizceymiş. E dünya dili İngilizceymiş. E fen derslerinden başladılar önce. Canım fen dersleri işte İngilizce olsun ne olacak falan. Ondan sonra bu otti motti düttü falan yerlerdekiler de efendim işte bu bununla yapılır falan. Biz de diyoruz ki ya Tarzancayla fizikçi olunsaydı Tarzan fizikçi olurdu. Tarzan hala ağaçlarda. Ama Tarzan hiç olmazsa ağaçtan ağaca sarmaşıklarla sallanıp gitmeyi falan biliyor. Hayvanların dilinden anlıyor falan. Bizim Tarzan bozuntuları düttü müttü. Bunlar ne fiziği ya? Vatansız olmayı, milletine küfretmeyi, tarihinden anlamamayı, bu milletin kuyusunu kazmayı, gizli cemiyetlere üye olup profesör olmayı bir şeyden anlamazken bilimcilik diye yutturan takımın marifeti.